Ha pilavdan da ye.
Döktün hep döktün.
Biber ye, biber ye. Biber de ye.
Döktün önüne. Ellerini hemen yıkıyorsun ağzını da yıkamaya gidiyorsun ha. Hayır hayır hayır. Dibinden yiyor bir de salak. Oraya koyma.
Oraya koyma.
Onu bak al onu.
Çocuk acıydı aç.
Yok anne ya. Bu- bu- Tavuk ver buna tokken de yer.
Hı?
Tokken de yer.
Sabahtan da yemiş miydi?
Yedi sabah tavuk. Da spor yaptı sonuçta.
Sıvı yaptı da eritti.
Kıymalı pide yiyecek mi oğlum?
Ama çok güzel.
Ama tamam bir daha.
Ama çok güzel olur.
Yok Çınar. Kıymalı pide yiyeceksen ye.
Pilav da koyamaz mı? Pilav.
Oğlum soğan mideni yakar bak fazla yeme.
Yok ya hanım yok.
Yok yok fazla mideni ye- açma Çınar.
Ma pilavdan ye. Pilavı çok güzel.
Çınar sen bana ağlarsın geceleyin midem yanıyor diye.
Ayağıma bir daha soğan koyarsın. Lan.